Değerli arkadaşlar, herkese merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Milli Savunma Bakanlığı'ndan bir açıklama geldi. Suriye, Türkiye'den resmi destek talep etti açıklaması geldi. Bu önemli bir açıklamaydı çünkü son günlerde çok fazla konuşuluyordu bu durum. Kaynaklar Türkiye'nin Suriye'nin toprak bütünlüğünün korunması, istikrarının sağlanması ve terör örgütleriyle mücadele edilmesi yönündeki kararlı duruşunu sürdürdüğüne vurgu yaparak şöyle devam ediyor. Milli Savunma Bakanlığı olarak Suriye'nin yeni hükümetiyle yakın bir işbirliği içinde çalışmaktayız. Suriye yönetimi tarafından savunma kapasitesinin güçlendirilmesi ve başta DAEŞ olmak üzere tüm terör örgütleriyle mücadele kapsamında Türkiye'den resmi destek talep edilmiştir. Bu talep doğrultusunda Suriye'nin savunma kapasitesini arttırmaya yönelik eğitim, danışmanlık ve teknik destek sağlanması için çalışmalarımız devam etmektedir. Türkiye'nin öncelikli hedefi Suriye'nin siyasi birliğini ve toprak bütünlüğünü desteklemek, bölgede kalıcı barışın sağlanmasına yönelik çabalara öncülük etmektir ifadeleri kullanıldı T24'te yer alan habere göre ve Ömer Çelik de bir açıklama yaptı Suriye ile ilgili. Kardeş Suriye talep ettiği sürece Türkiye'nin desteği onların yanındadır ifadelerini kullandı. Siyonizm yanlısı bir Dürzi grup Suriye'nin istikrarına yönelik sabotaj girişiminde bulundu. Bölge barışı ve dünya barışı için bir numaralı tehdit Netanyahu yönetimidir. İsrail'in güvenliğini tehdit altında bırakanın Netanyahu olduğunu görmeliler. Biz Suriye toprak bütünlüğüne sonuna kadar sahip çıkılması gerektiğini düşünüyoruz dedi. Her türlü girişim tümüyle reddedilir ve buradaki bir istikrarsızlık bizim milli güvenliğimize tehdit oluşturacağı şeklinde tutum ortaya koyarız. Etnik ve mezhepsel gerilim olduğu söyleniyor. Suriye'deki meşru yönetimi mezhepçilikle itham ediyorlar. Biz bir mezhepsel çatışma gibi görünse de ortada büyük devletlerin vekalet savaşı var. Lübnan'daki Dürzi kardeşlerimiz bütün bu kardeşlerimizle beraber Suriye'nin birliğini, toprak bütünlüğünü savunmaktadır ifadelerini kullandı ve eğer icap ederse, daha doğrusu Suriye talep ettiği sürece Türkiye'nin desteği onların yanındadır ifadelerini kullanıyor ve gözler Kuzeydoğu Suriye'ye çevrildi. Neden? Çünkü biliyorsunuz ki bir entegrasyon süreci vardı. SDG tam entegrasyon olacak mı olmayacak mı diye. T24'ten Namık Durukan'ın haberi var. Suriye ordusuna katılmak anayasal anlaşmayla mümkün. İstikrarsızlık sürerken silah bırakmak ise güç denildi ve reddettiğini söylüyor. Bu entegrasyon sürecini özellikle silah bırakmanın daha doğrusu reddedildiğini söylüyor SDG sözcüsü.
24'ten Namık Durukan, Kuzeydoğu Suriye'yi kontrol eden Suriye Demokratik Güçleri Sözcüsü Ebcer Davut, Suriye'deki istikrarsızlığın devam etmesi ve IŞİD tehdidi nedeniyle silah bırakmanın bu aşamada imkansız olduğunu söyledi. Davut, anayasal bir anlaşmayla Suriye ordusuna entegre olabileceklerini açıkladı ve Suriye'deki istikrarsızlığın devam etmesi ve IŞİD tehdidi nedeniyle de silah bırakma şu anda mümkün değil açıklaması yaptı. Suriye Cumhurbaşkanlığından 10 Mart Pazartesi günü yapılan açıklamada Suriye Geçici Cumhurbaşkanı Ahmet Şara ile SDG Genel Komutanı Mazlumabdi arasında SDG'nin Suriye ordusuna geçişi konusunda anlaşma sağlandığı bildirilmişti. Anlaşmada Kürt toplumunun Suriye devletinin yerli bir toplumu olduğu, vatandaşlık hakkı ve tüm anayasal haklarının garanti altına alınacağı da vurgulanmıştı ve bir iddia vardı. Middle East Eye'nin haberine göre ABD ve Türkiye Ahmet El Şara hükümetiyle yaptığı birleşme anlaşmasının uygulanması için SDG 30 gün süre verdiği iddia edilmişti ve habere göre verilen süre içerisinde Mazlum Abdi'nin yönettiği SDG silahlı güçlerini Şam yönetimine entegre etmesi gerekiyordu. Ama bu iddia SDG tarafından, SDG kaynakları tarafından kısa süre önce yalanlandı dedi Namık Durukan haberinde ve Türkiye SDG Şam ile anlaşmaya bağlılığını kanıtlamalıdır dedi. Ve Türkiye Savunma Bakanlığı'ndan bir kaynak Reuters'ın haberine göre Kürt liderliğindeki Demokratik Suriye güçlerinin Suriye hükümetiyle varılan entegrasyon anlaşmasına bağlılığını göstermesi gerektiğini söylemiş. İsmini açıklamak istemeyen kaynak Reuters'a göre SDG Şam hükümetiyle imzaladığı anlaşmanın bağlılığını somut bir şekilde göstermelidir ifadesini kullandı. Suriye'nin toprak bütünlüğü bölgedeki istikrar için hayati bir önem taşıyor deniliyor. Ankara, Şam'ın 10 Mart'ta SDG ile vardığı anlaşmanın ardından bölgedeki gelişmeleri yakından takip ediyor. Reuters'ın aktardığına göre ismini vermek istemeyen kaynak SDG Şam hükümetiyle imzaladığı anlaşmaya bağlı olduğunu somut bir şekilde kanıtlamalıdır dedi. Türkiye, Suriye'nin bölünmesine yol açacak hamlelere izin vermeyeceğini defalarca dile getirdi ve güney sınırında Kürt gruplarının herhangi bir özerk yönetim biçimine karşı olduğunu belirtmişti arkadaşlar. Türkiye'nin Reuters'a göre Türkiye'den kaynakların, Savunma Bakanlığı kaynaklarının ifadeleri bu şekildeymiş ve DEM Parti süreçle alakalı önemli açıklamalar yaptı. Süreç zamana yayılmamalı, güven inşa edilmeli artık denildi. Bildirgede Orta Doğu ölçeğinde Suriye ve Gazze'de yaşanan son gelişmeler de göstermiştir ki Kuzey ve Doğu Suriye halklarının binbir emekle, özveriyle ve can bedeliyle kurduğu Kurduğu ve koruduğu Rojava devriminin ortaya çıkardığı model bölge halklarının geleceği için tek gerçek çözüm alternatifidir. Geçtiğimiz aylarda Alevileri ve Hristiyanları hedefleyen cihadist saldırılarının ardından toplantımızın hemen öncesindeki günlerde Suveyda'da IŞİD zihniyetindeki çetelerin bu kez de Dürzilere karşı gerçekleştirdikleri saldırılarda yüzlerce Dürzi'nin katledilmesi Suriye'yi yeniden bir iç savaşın eşiğine getirmiştir denildi. Oysa çözüm bellidir. Çözümün yolu Suriye halklarının tüm renkleriyle ve çözüm perspektifleriyle Suriye'nin inşasına özgür iradeleriyle karar vermesi ve sürecin öznesi olmasıdır. Çok kimlikli ve çok inançlı toplumsal dokuyu görmezden gelerek tekçi devlet anlayışının dayatılması egemen güçlerce Suriye halklarına yaşatılan acıları büyütmekten ve sorunları derinleşmekten başka bir sonuç yaratmayacaktır denildi. Habere göre DEM Parti'nin açıklaması da bu şekildeydi. Sonuç bildirgesi bu şekildeydi ve süreçte zamana artık yayılmaması gerektiğini ve artık bir güvenin inşa edilmesi gerektiğini söylüyor DEM Parti. Çünkü iktidar kanadından aslında atılması gereken adımların olduğu biliyorsunuz ki çok fazla konuşuluyordu. Özellikle bu infaz yasası, daha sonra işte mecliste kurulacak komisyon, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde görüşülecek konular, genel af beklentisi var, siyasi tutsaklara af beklentisi var. Selahattin Demirtaş'a tahliye çağrıları yapılıyor DEM Parti tarafından. Muhtemelen bunların hepsini bir bütün olarak görmemiz gerekiyor süreç içinde ve iktidarın da atması gereken adımlardan bazıları olarak söyleyebiliriz diye düşünüyorum. En azından açıklamalara bakıldığı zaman bu çıkarımı yapabiliriz. Evet, günün gelişmeleri de bu şekildeydi. Gelişmeler oldukça sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Henüz kanalımıza abone olmadıysanız abone olmayı, bildirim zilini mutlaka tümü olarak işaretlemeyi, son olarak da bu videoyu beğenmeyi lütfen ihmal etmeyin. Videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.